Arkadaşlar Kutsal Kılıç'a hoş geldiniz. Evet, eski adımız Boran Arda Minecraft'taydı. Bugün evet bu Arda değil. Bugün Arda yok. Yiğit var. Kılıçın var mı Yiğit?
Kılıç yok. Yapsam.
Ah. Dur iki dakika ben yapayım.
Gel sana çapan atayım.
Ha, demin iki tane mi yaptın?
Evet arkadaşlar, iron bulduk. İki tane yaptık. Geri aldım.
Ah,
Attım.
evet. Evi böyle kazarken iron falan bulduk. Demir gazma dört saldırı hasarı.
Evet, demir bulduk.
Evet. Şimdi ne yapacaktım ben ya? Ha. Çubuktan kılıç yapacaktım. Bir dakika şunları atalım.
Sen yapma ya, ben ben yaparım. Bekle.
Yaptım bile oğlum. Ama ben demirden yapacaktım.
Kaç tane yap?
Ay taştan yapacaktım. Demirimi zaten az.
Abi ben iki tane kılıç yaptım taştan.
Ben aldım aldım. Aldım aldım. Dur. Benim oğlum benim bayağı bir yemek bulmam lazım. Acıkmaya başlamışız.
Hadi o zaman ava gidelim hem şey. E,
Oğlum iz bari bırakalım ya. Ha benim aklıma bir fikir geldi.
ben yapayım cobblestone'lardan. Görürsün bak şurada.
Aha ben yaptım.
Hem öğretme şeyi de olur. Bekle.
Fena.
Ben yapayım ya.
Yükseklik.
Ben altmış tane kırık taş var. Evet.
Oo canım azalıyor abicim ya. Heh. Böyle yaptım.
Evet.
Ha. Ama atlarsan öleceksin ama.
Ben yapayım mı? Suya atlayacağım.
Ha suya atlayacağım. Eğer de yapmak lazım ya.
İşte güzel.
Çıksana oğlum. Çıksana oğlum. Oha bayağı büyük. Meşaleyi niye koydun ki?
Gece uyusun diye.
Ha doğru. Hakikaten bizim kömür bulmamız da lazım.
Kil buldum yine.
Ne?
Kil.
Ha.
Tuğla.
Kil barut oluyor.
Hayır, bu tuğla yapıyor.
Tuğla mı?
Hı hı.
Ha hiç bilmiyordum bak.
Bak bir tane yapayım, atayım sana.
O domuzu ben bulacağım da. Oğlum ben mağaraya giriş yapacağım lan. Hadi eyvallah. Ben mağaraya giriş yapıyorum ha. Ölürsem ölürüm. Ölmezsem ölmem.
Ben evi kaybettim.
Varsın. Lan ben av bulacağım. Ben niye mağaraya giriyorum abi? Evet. Hadi abicim bir domuz ya bir domuz ya. Allah rızası için ya.
Sen yemek arıyorsun ama.
Evet bayağı uzaklara gittim ha, gözüküyormuş.
T P var mı?
Tepe? Tepedeyim oğlum ben zaten. Köy, köy bulabilirsem köylülerin eşyalarını çalacağım da. Ya da oraya ev yaparız. Orası bizim evimiz olur. Köylüler.
Evet şöyle.
Aha! Anasını satayım. Koyun ya Allah'ım yarabbim. Sizden adam mı olur lan?
Ben ne yapayım? Aha ben şey
Sen ne bul bir yandan ya?
Ben bayağı acıktım.
Ben tuz yapıyorum.
Ölme sürecim var.
Ben de acıktım bayağı.
Abo, sen de arasana ya bir yandan, belki bir sen bulursun ben bulamam. Ama evi kaybedersem kendimi öldüreceğim artık, şans kalmadı.
Daha aydın çapa var. Demir çapa var.
Allah seni. Demir çapan var mı? Benim de var da o giderse işte kötü olur. Abo, aha.
Boran sakın koşma.
Zaten koşamıyorum ki, açlıktan koşamıyorum.
Ben koşabiliyorum.
Allah. Temelli can gidiyor benim. Şunlardan tohum bari çıksın lan.
Boran kastı. Benim.
Yok oyun kasmadı ya.
Benim kastı.
Ha seninki mi kas? Ne? Gri yün, ha gri yün almıştım ben de. O yünlerle.
Ben de geziyorum.
Ha, bizim diğer tanıtımda şey yapalım mı? Benim şu villam var ya, onu gösteririz.
Onu sonra Arda
İşte sonra. Koyundur inşallah. Of. Abi domuz çıkmıyor Allah'ım ya. Bizim komşu işte. Neyse işte. Yanıma Allah oyun kasmaya başladı. Aha mağara anasını.
Tamam Arda. T P olayım mı?
Hayır mağara değilmiş, tamam yanlış yere. Kömür mü? Ha kömür. Ne lan?
Evet, Arda da arkadan yardımcı oluyor bize. Merhaba arkadaşlar.
Yani Arda da var da. Bugün benim arkadaş.
Evet, arkadan bize taktik veriyor. Evet, oyunun F P S'i mi düştü?
Tamam aldım ben. İki tane kömür aldım ya. Ne kadar az. Hadi abicim ya. Oğlum ben evin yolunu kaybettim. Çünkü artık gözükmez. Ne kadar ileri gittiğimi hiç bilmiyorum. Arkadaşlar olmazsa kaydı kapattıracağım. Neden? Aç kaldık. Önlü sürecimiz var.
Evet, yeni oyuna başlarız.
E, ne yenisi? İki video yaparız. Aha yine mağara diyeceğim ya, mağara. Ya bu koyun mu ya? Of. Bizim bir, bir tane... Ha tavuk. Tavuk. Sen gel lan, senden bu çık. Hastalık sıfır. Hastalık sıfır. Abo, abo ölüyorum ben. Abo. Abo. Heh. Şurada tavuk var mı? Abo ben kılıcı hazır tutsam iyi olacak.
İnek.
Ah inek mi? Öldür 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 öldür. Olmazsa bayağı bu. Şurada creeper var diye korkuyorum lan.
Yapım var.
Hayır lan yok da.
Evet. Evet süper.
Neyse ben, ben bu mağaralara giriş yapmak için.
Şimdi hemen şurada pişireceğim.
Of, açlığım daha bir ya oğlum. Pişir oğlum pişir, ben ölmek üzereyim zaten. Derdim bir bu kaldı.
Hadi.
Kaç dakika oldu?
Bir tane tavuk olduysa bir tane daha tavuk olur ya.
Kaç dakika oldu Boran?
Ha, bilmiyorum. Kapatayım mı?
Yok ya, beş dakika daha oldu.
Abo, bizim ölüm, ölüm icadımız geldi. Ben koyun kıyaslama mı? Ama başarım mı aldım ya? Ben burada bir sürü bir tane bir tane tavuk bulduysam buldum.
Çakmağını nasıl yaktın?
Oğlum sen bence aç. Aa inek. Allah'ıma inek. Onu yiyeceğim yiyeceğim. Aha iki tane inek. Aha üç tane olmasın ya. Üç tane var çıksın. Evet. Avcı. Ay, çiğ et. Hemen yiyeceğim. Vallahi hiç bakmayacağım ben. Şu ineği de öl.
Bir tane çiğ tavuk etim var. Makmak diyorum. İnek.
Yiyeceğim onu da. Onu da yiyeceğim lan.
Şimdi onu pişiriyor. Ve yiyor.
Kaç tane çıktı? Aa hep bir tane çıkıyor ya. Uğursuzluk başıma geldi. Neyse açlığımı fullleyeyim. Aa tavuk. Tamam bakalım. Evet sayın seyirciler.
Evet.
Kapatma olasılığım var. Neden mi? Aşka.
İsteği saklayacağım.
O iki tane tavuk. Bunu eve kadar yer miyim ben, yiyeyim ya.